Şimdi arkadaşlar çok güzel bir babalık yapacağım ve siz de bunu göreceksiniz. Şahit olacaksınız, evet. Evladım. Evladım girebilir miyim odana? Bak giriyorum. Bak evladım giriyorum bak. Tık tık tık. Benden günah gitti vallahi. Evladım. Ha buradaymışsın. Ne yapıyorsun bakayım? Oyun mu oynuyorsun? Dur şu eşyalarını alayım da şuraya bir koyayım bak. Şu şu tertibe, şu şu düzene bak ya. Şuraya bak, her tarafı dağıtmışsın gene. Anam koltuk hareket ediyor kendi kendine. <laughs> Allah'ım ne oluyor? Koltuk hareket ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Lan! Eşek sıpası. Ödüm koptu ya. Gene dedim cinler mi geldi acaba? Tübe estağfurullah. Tübe bak kaçıyor bak. Benim dikkatimi dağıttın, kaçıyorsun tabii. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya, gel buraya, gel gel gel. Lan ne oluyor lan? Yaramaz şey seni. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Bak. Şeker.
Zıplayıver çekirge, benim canım çekirge.
Hayır hayır orası olmaz. Evladım. Yavrum evladım. <laughs> Allah'ım arkadaşlar havalandırma deliğine girdi psikopat evladım benim. Evet kendileri biraz psikopattır. Nereden bulabilirim şimdi ben bunu? Bu havalandırmanın çıkışı nerede? <laughs> Arkadaşlar havalandırmanın çıkışı yok. Bu evi yapan usta. Seni bir bulursam var ya. Allah Allah. Lan. Hayır ne vardı da buraya havalandırma deliği yaptın usta? Heh. Evladım beni duyuyor mu? Hey. Bak ölürsün orada bak. Bak. Ne oldu? Bir ses geldi tıp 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 diye. Nereden çıktı o? Benim odaya falan mı girdi bu? C E. Yok. Şurayı kaldırsam mı acaba? Bak bak babanın odasına bak, ne kadar tertipli, ne kadar düzenli. Ama senin odayı da gördük yani maşallah. Bak bak. Görüyorsun değil mi? Pırıl pırıl. Lan ben ben ne yapıyorum ya? Benim evladım kayıp ben. Ben odamı gösteriyorum arkadaşlar. Evet, gene delirmelik, gene çılgınlık içeren bir video. Evladım. Evladım. Elma dersem çık. Armut dersem gene çık. <laughs> Çık lan. Allah Allah. Hangi deliğe girdin sen ya? Ulan hangi deliğe girecek? Havalandırma deliğine girdi işte. <laughs> Ya bu deliğin girişi vardı. Çıkışı nerede acaba arkadaşlar? Dışarıda falan mı ya? Aa dışarıda olabilir. Hadi dışarı çıkalım dışarı. Ha arkadaşlar bu arada diğer eski ev bana küçük geldiği için yeni eve taşındım. Nasıl? Bence bayağı güzel, lüks, büyük bir ev. Evet ben evladımı kaybettim. Evimi tanıtıyorum. Evet. Çok güzel bir babayım. <laughs> Arkadaşlar dışarı çıkabiliyorum bu evimde. Diğer evimde çıkamıyordum. Şimdi havalandırma deliğini bulmam gerekiyor. Bunlar ne? Lapa lapa kaka yağıyor her yerden derken o kim lan? Arkadaşlar benim gördüğümü size görüyorsunuz mu?
Hey kardeş sen kimsin? Benim bebeği gördün mü kardeş? Kardeş nereye kayboldun lan? Ana. Tövbe bismillah. Ne oluyor? Gene esrarengiz, gene paranormal şeyler arkadaşlar. Evet. Kim sıçtıysa arkadaşlar çok sanatsal yapmış. Anam hareket mi ediyor la o? Bismillah. Arkadaşlar patimdeydi. Patimi yıkayayım hemen. Bu arada kazandık arkadaşlar. Evladımıza bakabildik. Şimdi sevgili konuşan kediler alem. Konuşan kedilerden Baba Gaffur var da. Konuşan kedilerden Bebek Gaffur yok mu? Tabii ki de var. Hadi o zaman Bebek Gaffur olalım biraz arkadaşlar. Babamızı çıldırtalım. Hep onlar mı beni çıldırtacak? <laughs> Bu arada oyunun müziği gerçekten harika. Den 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 den. Yok mu bana bir babalık yapacak baba yiğit? <laughs> Ben geldim arkadaşlar, merhaba. Bakın bu benim oyuncak kutum. <laughs> Sizin var mı oyuncak kutunuz? Yani ben çıkamıyorum ama olsun, en azından oyuncak kutum var. <laughs> Adam baba nereye geldin sen ya? İnsan bir kapıya tıklay. He babacığım ne yapıyorsun? Ya şey odayı ne topluyorsun ya? Boş ver, boş ver. Hadi bye bye. Baba. Baba. Hey, hey, bıraksana beni ya, ben kendimi neydim? Allah Allah. He, aferin adam o söz dinle. Uy. Yok yok şaka yaptım şaka. <laughs> Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. <laughs> Baba bu yaşı uzay değil, ne yapıyorsun atlayıp zıplayıp? Aa televizyon. <laughs> Şey aç. Ne, ne izleyelim arkadaş? Çizgi film. Çizgi film aç lan bana. Pokemon aç. Beyblade aç. Açsana lan. Kumandayı ver. Ulan o kumandayı ver ya. Hmm. Nereye götürdün kumandayı? Lan portakal değil, kumandayı ver. Kumandayı televizyon açacağım. Ana o kumandayı ver lan bana. Ana. Aa, karnımı doydun. Teşekkür ederim babacım da. E şu kumandayı versen diyorum he. Lan vermiyormuşsun tamam ulan. Sen görürsün. Ee. Öldüreceğim kendimi. Görürsün sen. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben öleceğim. <laughs> Polisi arayın. De deyin ki baba evladını öldürdü. Bunu hapse açsınlar. Bana televizyon açmadı. Bana televizyon açmayan babayı ne yapayım la ben? Ay elinde bıçak var. <laughs> Yoksa, yoksa o bıçakla beni mi öldürecektin? He? Hayır ilaç, ilaç mı o? İlaç istemiyorum. Hayır öleceğim ben. Ben gebereceğim. <laughs> Git buradan. Cin misin nesin, ne biçim babasın sen ya? Tübe estağfurullah tübe. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Babamın içine cin giymiş olabilir. Ay. Açıl kapı. Bu arada gözüm kayıyor. Ölecek gibiyim. Baba, baba bırak beni. Bırak. Ha, bıraksana be adam, bırak. He. Ne o elindeki? Ulan elmayı ne yapayım, ben öleceğim diyorum, adam elma veriyor bana ya.
He, hmm. Aha, şu delikten çıkabiliyor muyum acaba ya? Hı? Yok, kalorifer peteği on maça çıkardım. Aha. Araba. O keşke boyum büyük olsa da binebilsem ya. Ya o kadar çamaşır ilacı içtim. Hala ölmedim ya. <laughs> Şu an benim ölmem gerekmiyor mu arkadaşlar? Oley, kazandık arkadaşlar. Evet, kendimi öldürdüm ve kazandım. Aa, nerede bu be? Aa, nerede bu bebek ya? Aa, Allah Allah. Görüyor musun ya? Evde kaybolmuş. Aa, <laughs> lan bıcırık ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır, orası çamaşır. Orası çamaşır odası. Şşt. Eyvah, çamaşırları içecek. Al hemen, al al al. Al şunları. Heh. Nereye geçsen? Nereye? Şşt, şşt, buraya bak. Gel buraya bakayım sen. He? Gala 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 gala. Şuraya geç bakayım sen. He? Geçsene lan. Oğlum. Allah Allah. Niye hareket etmiyor la bu? Heh. <laughs> Bir an öldü sandım bıcırık. Ya bak, fare gibi kaçıyorum benden ha. Hı. Nereye gittin sen gene? He, oradasın. Gördüm seni. Senin rengin niye öyle oldu bıcırık? Gel bakayım buraya sen. Bıcırık. Yürü, hastaneye gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Allah. Kuş, kuş yardım et. Bebeğim ölüyor. Arkadaşlar. Aha, bebeğim öldü. <laughs> Ne biçim babayım ben ya. <laughs> Hey kızım, merhaba arkadaşlar. Ben Bebek Gaffur. <laughs> Hadi gidelim babamızı bulalım. <laughs> Merhaba. Hey baba. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar, e, yayamazlık yapmayı düşünüyorum. Orayı burayı kıymayı, yıkıp dökmeyi, her tarafı talan etmeyi düşünüyorum. Yani ufak şeyler bunlar arkadaşlar. Evet, şurayı mı yaksam, ne yapsam, çamaşır mı içeceğim, bir şeyler yapacağım. Babam neydi bu arada gözükmeyken şu odaya giyeyim. Oley! Hep bunu yapmak istemişimdir. Hmm, bunlar gene böyle. Üf, çok da kötü kokuyorlar. Hmm. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsanız bir yudum alalım mı? Hadi içelim şundan. Oh, şundan da içelim bir yudum. Bunu içemiyorum arkadaşlar. Bu ne bilmiyorum. <laughs> Oy arkadaşlar, ben bir tuhaf olmaya başladım ya. Allah Allah. E, e, zehirlendim mi ben, ne içtim ya? Baba yardım et. Oy. Arkadaşlar burası devrilmiş mi yoksa ben öyle mi görüyorum? Hayır, ne oldu bana? Baba. Baba ambulans ya. Şş lan. Pil. Pil yutarsam belki kendime geleyim. Pil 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 pil. Evet. Heh, şimdi kendime geleyim. Ee, ee, e, daha da kötü oldum ben. <laughs> Baba yardım et. Neredesin? Hı? Evet, şimdi seni buluşam var ya.
Öleceğim diyorum ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Konuşan Kediler'den Baba Gaffur. Evet, bugün gene evladımıza bakacağız arkadaşlar. Annesi gene gitti. O anası yok mu, anası, cadı anası? Heh, bizim yaramaz da bakın. Bakın arkadaşlar. Hemen böyle iti an çomu ağzına. <laughs> Nereye sen? Bir dakika dur bakalım nereye gidecek? He, git bakalım hadi, nereye gidiyorsun? He? Oy, bir de ters ters gidiyor. Bak yetenekli arkadaşlar, babasına çekmiş ya. E, evet, hı hı, evet tamam git bakalım. Hı. Nereye kadar gidecek? Durun bir ya, merak ediyorum. Ne yapacak? Nereye gidecek? <laughs> Şu an hep beraber bunu izleyelim arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Dur bakayım ben gitmeden önce de. Yani bir şey yok. Al al. Kapını açayım önceden. Hadi. Bak bak ne geliyorsun peşimden der gibi bana dönüyor ya bir de. <laughs> Ha, ufak ufak ilerliyor bak bir yerlere. Ne oldu? He? Şşş, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Oğlum bakmasan öyle. Uzaylı mı bebek mi belli değil arkadaşlar. <laughs> Bu benim oğlum olamaz. <laughs> Dışarı mı çıkacaksın? Ama ama dışarıda havuz var. Ee, çok mu istiyor canın? İyi hadi gel gel gel. Gel simidin burada gel. Al şunu. Simidini al lan. Boğulursun yoksa. Şşt. Alo. Lan. Lan Allah. Boğulursun oğlum sen. Şşt. Buraya gel. Oğlum gelsene buraya. Aha öleceksin. Lan boğulacaksın, gel buraya. Aha da bebeğimi ezdim. En azından suda boğulmadı, ben ezdim. <laughs> Tübe estağfur tübe. Evet sevgili Konuşan Kediler ailem, bir baba ve bebek Gaffur videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. O güzel patilerinizle videoya like atmayı unutmayın. Ben Konuşan Kedilerden Gaffur, bir dahaki baba ve bebek Gaffur videolarında görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.